Foro Games.
Bu oyunu sevicen. Foro Games'ten herkese selamlar sevgili dostlar. Ben forali Foro. Yepyeni bir kamyon tanıtım moduyla siz değerli dostlarımın karşısındayım sevgili dostlar. Ben bugün ne tanıtacağım? Bugün arkadaşlar biliyorsunuz meşhur şu patates, taze patates, güzel patates diye <laughs> bağıran amcalarımızın kullanmış olduğu Iveco. Yani aslında 50 NC bunun sanırım bir farklı modu. Şu an Iveco'yu sizlere tanıtacağım sevgili dostlar. Yani dıştan evet çok kaliteli, aşırı güzel bir mod olmamış. Hani mesela farın falan detayları yok. Mesela şuradaki yandaki Volvo'ya bakarsanız Iveco'nun farları bayağı sade duruyor. Yani daha iyi olabilirdi. Ama içini çok beğendim sevgili dostlar. Hemen şöyle içini göstereyim size. Yani direksiyonu, hatta bu bakın direksiyon çemberinin yamuk <laughs> olması bile yani Iveco'da mevcut olan şeyler. İşte panel göğüs falan böyle gayet iyi olmuş. Cidden Iveco kullandım sevgili dostlar ve Iveco'yu o havayı biraz vermiş yani oyun doğruya doğru. Hatta kabinde yanlış bilmiyorsam böyle oynuyordu diye biliyorum, bakalım. Evet bakın frene bastığımızda dışarıdan mı görmüştüm ben onu mesela, bakın. Allah Allah. Normal arkadaşlar daha fazla oynadı kabini, anlayamadım. Belki mod o demin gibi oyuna güncelleme geldi. Onunla alakalıdır. Şimdi sevgili dostlar eğer değiştirebilirsek bakalım şu aracımızın rengini değiştirelim biraz bakalım. Ondan sonra küçük de bir yolculuk yapacağız aracımızı tanıma amaçlı. Biliyorsunuz yani aracı tanımanın en iyi yolu yolculuk etmek arkadaşlar. Onunla çıktığınız yolculuktur. Neyse şimdi servise geliyorum. Şöyle bir bakalım, tamirlik bir durumu yokmuş zaten aracın. Parçacı da pek böyle takılmayacağım. Çünkü hani şöyle baktığımda çoğu parçası orijinal zaten. Motoru, şanzımanı vesairesi. İçte bir değişiklik yok. Dışta zaten hiçbir şey yok. Burada en fazla silgeç mi atıyoruz acaba? Ne yaptı şimdi tam göremedim ama. Bunlar nedir hiç bilmiyorum. Bakalım belki içeriden gözükecek bir şeydir. Şu ekranımızda gösteriyor, navigasyon herhalde açılıyor. Neyse bir sipariş onayla diyelim. Daha sonra bir de boyacıdan arkadaşlar rengini değiştirelim aracımız. Bakın buraya bir küçük logo geldi. Bakın şöyle daha iyi göreceğimize inanıyorum. Deminki hareketle arkadaşlar araca bir navigasyon ekledik. Bir de şu görmüş olduğunuz yaprak eklemesi yaptık sevgili dostlar. Aslında şuradan bakıldığında bayağı güzel duruyor. Farları gerçekçi duruyor ama oyun içindeyken o kadar da iyi durmuyor. Bunun lastikleri falan değişiyormuş, bilgim yok. Egzozu evet bildiğiniz gibi Iveco. Plakası da 60 plaka 60 NA 701. Mod yapan kişiye buradan tabii ki her zamanki gibi sevgilerimi yollarım. Hani şu an bu kamyonu formatlı olduğu için bayağı yukarıda kalmış direksiyon. Tabii ki normalde oyun içinde öyle bir olay yok sevgili dostlar. Hatta bir de fotoğraf çekelim mi? Şöyle iyi bir fotoğraf.
Olmadı. Renk değişiminden sonra çekeriz. Arkadaşlar renge gelince şöyle mesela şu tarz daha güzel oluyor gibime geldi benim için. 3 renk varmış ama 3 renk bence hiç uygulanmıyor. Sipariş onaylayalım. Şimdi bakalım. Ama rengi niye böyle gözüktü hiç bilmiyorum. Yani sevgili dostlar. Iveco. Evet sevgili dostlar. Iveco, Iveco, Iveco. Şu an bakın kırmızı oldu. Biraz zıplar gibi oldu araç ama. Bire basayım. Evet arkadaşlar şuraya bir navigasyon gelmiş. İçeriden gözükmüyor da dışarıdan şu var arkadaşlar. Bakın şu yaprağı eklemişiz buraya. Bu arada burada ne yazıyor? 400 E34 yazıyor falan. Lambalarımız yanmıyor ama yani oyunda yanıyor fakat şu yanmamış halde yanmış gibi parlak duruyor. Sanırım benim ekran ayarlarım da biraz fazla parlak olmasıyla alakalı bu olay. Yani şöyle bakın arkadaşlar. Yani arkadaşlar taze patates. <laughs> Güzel patates. Arkadaşlar o zaman atlayalım Iveco'ya isterseniz. Küçük bir yolculuğa çıkalım. Ben şöyle şey düşünmüştüm. Lüksemburg'dan Mannheim mı ne? <clears throat> Bu bölgeye doğru, Mannheim'a doğru bir ufak gezinti yapalım. Ondan sonra videomu sonlandırayım demiştim. Öyle düşündüm. Arkadaşlar biraz ses vereceğim bilgisayarıma. Evet. Şimdi aracın sesi hiç fena değil arkadaşlar. İç tasarımı gayet hoş. Yani içinde sıkıntı yok. Ben bir de koltuk ayarlarını biraz daha yüksek seviyorum. Bilmiyorum ama ileriden sağdanmış. Lan tır sakın dönme. Sakın dönme. Ah. İşte dakika bir gol bir hata. Evet şuradan yolculuğumuza başlayalım sevgili dostlar. Mannheim için Iveco marka kamyonet mi diyeyim, kamyon mu diyeyim artık neyse. Bununla başlamış bulunmaktayız yolculuğumuza sevgili dostlar. Şöyle yavaş yavaş gidelim. Bak o arabanın yaptığı ne ya? Araba git buradan ya. Başıma bela oldun. Evet. Gayet güzel arkadaşlar ya, ben beğendim. Ben zaten tırdan çok kamyon tipi taşıtları daha fazla seviyorum. Doğruya doğru. Kırmızıyı da patlattık geçtik. Navigasyon da bu ara çalışıyor. <clears throat> Gayet iyi olmuş özelliği. O zaman şurayı kapatsam da olur mu? F4'te değilmiş pardon. F3 mü lan? Heh. Evet arkadaşlar navigasyonumuz çalıştığı için ekranda kalabalık olmasın gibisinden navigasyon kullanmayacağım. Gerçi kalan yolumuzu gösterdiği için biraz faydası var ama mesela saati falan görüyoruz gerçi. Evet. Saatimiz 3.25 oyuna göre.
Nasıl söyleyeyim? Evet arkadaşlar. Tır diyorum pardon. Iveco'nun manevrası gayet güzel sevgili dostlar. Şöyle bir görüntüsüne bakalım. Kırmızı renk bence cidden yakıştı. Az bordo bir renk. Yakıştığını umuyorum. Şimdi de yapıştıralım gidelim diyorum sevgili dostlar. Şu an 70 km hızla gidiyoruz. Gayet de iyi araç yani, öyle şey değil. Bakın şöyle biraz akrobasik hareketler yapabiliriz. Yani Lüksemburg'dan sevgili dostlar Mannheim şehri için yolculuğumuza çıkmış bulunmaktayız. Biraz şöyle izleyelim aracı, bakalım nasıl gözüküyor. Yani içerisine Iveco arkadaşlar. Modu yapan sevgili dostuma buradan teşekkür ediyorum yani. Kendisi başarılı bir iş çıkarmış. İçi en çok beni etkileyen oldu. Yani içi cidden bir Iveco <laughs> patates soğan havası vermiş arkadaşlar. Güzel. Gayet hoşuma gitti diyebilirim. Şimdi hızımıza bakalım. Maksimum ne kadar hız yapıyor? Bizim için önemli. Şu an 127, 128, hatta 130'u gördük sevgili dostlar. Hızı güzel. Yalnız döneceğiz mi buradan? Tam anlayamadım. Evet, ileriden sağa çekmişiz. Sinyalimizi de verdik. Hadi. Şey de gayet iyi arkadaşlar. Nasıl söyleyeyim? Mesela frenleri falan da gayet iyi. Hani o <clears throat> Şahin'deki durmak bilmeyen fren gibi değil. Biraz haritamda şöyle zoom çekeyim, evet. Şimdi çıktık bakalım ana yola kaç yapacak. Hızını da birlikte test etmiş olalım. Yani dostlar araç gayet iyi olmuş ya. Iveco'da Iveco. Güzel şey yapılır bundan. Hız yapılır, yol yapılır yani. Güzel yol devrilir arkadaşlar. Bugün de yaklaşık zaten bir 250-300 kilometrelik bir yol devireceğiz sizlerle. Şu anda 180 kilometre falan yolumuz kaldı Mannheim şehri için. Yani beğendim ben sevgili dostlar. Gayet güzel mod. Bu arada sürekli yakın bölgelerde mod tanıtıyorum. Artık böyle bakın şöyle göstereyim size haritamdan. Yani genelde şöyle baktığımızda bu civarlarda gezdiğimiz için, yani şu an mesela Nürnberg'miş, Praha'ymış, bu daha değişik görmediğimiz yola belki daha değişik yollar vardır. Hatta yakında haberini de vereyim. Buradan Türkiye haritası, yani yeni çıkan Türkiye haritasıyla tanıtım videoları yapmayı düşünüyorum. Ve şimdi Mannheim'a gidiyoruz. Ondan sonra ben Nürnberg falan diğer modlarda inşallah buralardaki güzergahlarda tanıtmayı düşünüyorum.
Devam edelim yolculuğumuza Iveco ile. Of, gişe varmış. Bakın 120 km hızdan gayet cool bir şekilde yavaşlayabiliyor. Iveco'cum canım benim. Açın lan, ben geldim. Şimdi hız zamanı diyormuşum. Şöyle biraz da şuradan izleyelim. Abo. Abo. Ulan ne yaptım ben? Huu. Şekil yapacağım arkadaşlar, hiç girilmeyecek yere girdik. Vallahi şekil yapacağım diye. Burayı isteseniz tutturamazsınız arkadaşlar. Nasıl girdim ben buraya ya? Helal olsun bana. <laughs> Vallahi helal olsun, iyi girmişim. Birader ne yapıyorsun be? Gören de önüne kırdık zannedecek. <laughs> Cidden önüne kırdım arkadaşlar aracın. Suçlu benim burada. Neyse. Tanıtımımıza devam edelim. Yani söylediğim gibi arkadaşlar bayağı güzel olmuş. Bakın sinyallerimiz çalışıyor. Onu da göstermekte fayda var. Yani sinyal kolu oynayabiliyor bakın gördüğünüz gibi. Ondan sonra navigasyon ekledik. İşte bu navigasyonu gördüğünüz navigasyonu. Bu arada sağdan yol ayrımına giriyormuşuz. Hani navigasyonu ben sevmedim çünkü biraz görüş açıma engel oluyormuş gibi hissettim. <laughs> Zaten fazla bir görüş açım yok. Evet, yine kaçırdık sevgili dostlar. Bugün üzerimde bir aptallık var ya, böyle pek de sanki dikkatimi veremiyorum oyuna. Hadi bakalım koçum Iveco. Yaklaşık 152 kilometre yolumuz var. Şöyle bir konsantre olarak moda gire gire söyledim. Oo, bakın mesela şekil A. Orman yolu gibi böyle. Değişik bir yola girdik. Güm. 10 numara geçirdik sevgili dostlar. Sanırım artık otoban havasından çıktık. Daha böyle farklı yerlerde süreceğiz gibime geliyor.
Kornası bildiğimiz tır kornası arkadaşlar, pek bir farkı yok. Menzilimiz 144, yani kalan yolumuz daha doğrusu. O kadar kilometre. İnşallah ileride bulsam daha çok böyle tarla gibi, patika gibi yollarda, kış modunda falan oynamak istiyorum sevgili dostlar. Şimdi <laughs> bir şey oldu, ben ona gülüyorum da sizle ilgili değil. <laughs> Neyse az sonra içeride komik bir olay oldu da. Deli mi diyeceksiniz bu adam niye güldü deme arkadaşlar. Bir sevdiğim dostum gelmiş, kapıyı açtı. Demin ona baktım. Ondan dolayı gülüyorum. Affedin, kusura bakmayın. Evet, benzinlik, dayanamam. Hemen benzinliğe çok hızlı bir şekilde girip çıktım. Aracımın benzini, yani daha doğrusu benzinlik ama yakıtı, mazotu var. Bu yollar nasılmış arkadaşlar? Evet, biraz daha dar ama güzel yollarmış. Hatta gidiş hızımız da 117 km, 120 km var. Gayet iyi akıyoruz yani. Hani o kadar da beni bunaltan yollar değil arkadaşlar. Bazı yollar var cidden beni çok fazla bunaltıyor. Onu da eklemeden edemeyeceğim sevgili dostlar. Şu an 132'ye falan çıktık yani. Bakın frene asılıyorum. Yani biraz da ya saat 17 19, yani 5'i 20 falan geçiyor oyunumuzda. Yavaş yavaş istemediğim görselliğe düşüyor. Yani böyle bir ekran soluklaşıyor. Pek de sevdiğim bir şey değil benim. Bakın. Herhalde akşamüstü Mannheim'de oluruz. Gerçi 97 kilometre yolumuz kalmış oyunumuza göre. Şu öndeki Citroen bir yürüse. Bir yürüsene oğlum, bir yürüsen ya. Sollasam mı arkadaşlar da çok tehlikeli yani yollar. Hiç sollamak için uygun değil. Zaten oyun öyle bir şey ki bak ben bu şeride geçeyim hemen karşına araba gelir demeye kalmadı. Geldi bile. Geldi bile sevgili dostlar. Evet, şöyle biraz daha parlak bir yola çıktık. Güzel. Ağaçların gölgesi dikkatimizi çekiyor. Yani sevgili dostlar gayet güzel bir şeymiş Iveco. Yolculuğu da hiç fena değil. Gayet eğlenceli. Navigasyondan dolayı pişmanım. Sanki böyle görüşümü çok engelliyormuş gibi hissettim ya. Oraya saplandım resmen yani. O navigasyon görüntüsü beni rahatsız etti. Zaten vardı gibisinden. Burada biraz karışıklık var arkadaşlar. Evet, şekil A'daki gibi karşıdaki arabayla kafa kafaya girebilirim. Son dakika yırttık. Çok güzel. Şimdi demin tabii ki yanlış bir şey yaptım. Yol çalışması varmış. Yavaşlanması gereken bir yerde kaptırdım, geçtim. Yoksa biter mi bu yollar arkadaşlar? Bu arada biter mi bu yollar deyince <laughs> tabii mod tanıtırken ben sizi fazla baymak istemediğim için hani uzun videolar çekmemeye çalışıyorum. Çünkü hani 30 dakikalık 45 dakikalık videoları şu ara düşünmüyorum. Çünkü mod tanıtımı olduğu için kısa ve öz bir şekilde o modu tanıtmam gerekiyor. Ama ve lakin Bak şimdi anlamadılar. Sen bir yürü önce Mini Cooper'cım. Geçemem mi Sikiyor da? İşte trafiği kilitledim ya. Önce biraz geri gelelim. Tamam. Ondan sonra şuradan. Siz geçene kadar ben geçerim zaten falan. Evet. Yani sevgili dostlar, fazla uzun tutmamaya çalışıyorum. Normalde hani tadını çıkara çıkara sürmeyi ben de çok istiyorum ama size hani modu ve aracı tanıttığım için, yolları tanıttığım için böyle fazla da böyle nasıl söyleyeyim 45 dakikalık 1 saatlik videolara girmek istemiyorum. Hem bunu biliyorsunuz tabii kurgu, montaj, upload gibi zahmetler de var ayrıca. Yani saatler süren işlemler oluyor. Yani emin olun sevgili dostlar, şuradaki bir 10 dakikalık videoyu izlemek için 5 çarpı 10 <laughs> yani 10 dakikalık video için 1 saat hatta 2-3 saat emek verildiğini bilmenizi isterim. Çünkü cidden hani bu işi yapanlar zaten biliyordur da beni çok iyi anlıyordur da şu an. Hani hem YouTuber'lık yapıp da böyle sürekli video yükleyen arkadaşlar varsa beni izleyen şu an beni daha iyi anlarlar. Cidden kurgu, montaj vesaire bayağı zahmetli işler. Şimdi hava yavaş yavaş kararıyor. Hızımız da 80 km hızla gidiyoruz. Yaklaşık da bir 22 kilometremiz kaldı Mannheim şehri için. Ben sola sinyalimi şimdiden yakayım. <clears throat> Şimdi olay ne? Aha, tren mi geçiyor? Ne oluyor orada? Yok. O nasıl lan? Dört yol gibi bir yer miymiş? Ha. Beni mi bekliyorsunuz? Sağ olun evlatlar. Teşekkürler. Bekleyin bakalım beni. Abo. Vallahi direğe götürdük. Hiç iyi olmadı. Neyse sevgili dostlar. Yavaştan farımı yakabilirim şöyle. Çünkü farları da yakmanın zamanı gelmiş gibi gözüküyor. Gittiğimiz şehirlerden arkadaşlar mod tanıtımlarında denk gelebilir bu. Mümkün mertebe bir galeri almaya çalışıyorum. Sebep oradaki yerden spawn olmak için, yani oradan hemen başlayabilmek için, haritamıza daha özgür takılabilmek için hızlı bir şekilde. Bu arada bakın Mannheim şehri keşfedilmiş. Yani dünya tur atmıştık biz Ali Utku'yla ama bu iç taraflara girmemiştik. Daha ilk defa geliyormuşum bu şehre. Ben de merakla bakacağım. Bakalım nasıl bir şehirmiş. Bu arada böyle güneş bir gözümüzü falan alıyor şu an. Biliyorsunuz bu yeni eklenen bir mod şeyle, güncellemeyle güneşler falan daha şey oldu. Evet sevgili dostlar. Videomun sonlarına yaklaşıyorum.
Şimdi ne yapalım? Haritada işaretlediğimiz yer nereymiş tam bilmiyorum ama oraya doğru gidiyoruz. Şöyle şehrimizi yüzeysel bir bakalım. Gayet güzel bir şehre benziyor. Şöyle tırımı da sağa çekeyim olmadı. Bu arada bununla ilgili bir fotoğraf çekme şansımız var mı? Yani tırın rengi kötü duruyor arkadaşlar. Yani güzel dursaydı 10 numara olacaktı. Neyse. Fotoğraftan bir tane çekmiştim. Bir de olmadı şöyle bir fotoğraf alırız. Lambamızı kapatalım. Evet şöyle. Gayet iyi gibi duruyor. Sevgili dostlar, Iveco modumuz bu kadardı yani. Aracın dıştan, içten modifiye seçeneklerine baktık. Küçük de bir yolculuk yaptık. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Foro Games kanalını takip etmeyi unutmayın. Abone değilseniz abone olmanızı öneriyorum. Görüşürüz sevgili dostlar.